Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün annem değil ben girdim videoya. Bugün çok güzel bir Barbie var değil mi? Ben
Öğretmenimizin ismi ne olsun Güneş?
koydum.
Arkadaşlar Sinem öğretmen ve arkadaşlar şimdi birlikte açacağız ve bakalım Sinem öğretmen neler yapacak arkadaşlar.
Evet. Sinem öğretmeni çıkartalım kutudan.
Hızlıca çıkartıyoruz.
Şöyle.
O zaman ders başlasın arkadaşlar. Sinem öğretmen sizlere ne öğretecek acaba?
Asansör çok olacak.
Ne öğretecek? Sinem öğretmen ne deneyi yapacak?
Kız bu kalpleri nereden buldun?
Bu arada arkadaşlar Güneş'in shorts videosunda izleyebilirsiniz. Güneş çok güzel bir e, deney yaptı. O deneyi siz de evde deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ailenizle birlikte çok keyifli bir deney.
Hatırlamıyorum ki ben nereye.
Dün akşam yaptık Güneş.
Ha, açamıyorum.
Ben Güneş'e yardımcı olacağım biraz. Bakalım bakalım.
Açamayınca sinirleniyorum.
Evet. Şimdi Sinem öğretmenin ders materyallerini çıkartıyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Bir dakika Güneş, öyle yaparsan ama üzülürüm.
Aa,
Bir dakika. Sadece şu sarı olan ne? Biz bunun e, ne olduğunu çözemedik arkadaşlar.
ben buldum. Ben koydum ismini. Onun ne olduğunu.
Aa, bu da mı?
Not, not şeyi herhalde.
Hayır.
Ne bu?
Bu not şey değil.
Ne bu?
Arkadaşların karar versin. Bu ne arkadaşlar sizce?
Süt olsun. Aa bu şey.
Sizce bu ne? Bir gösterir misin arkadaşlarına yakından?
Bu ne acaba?
Arkadaşlarına göster. Yine bir tüpümüz arkadaşlar. Ve evet, en güzeli geliyor. En güzeli geliyor. En güzeli geliyor. Arkadaşlar bakar mısınız?
Ne? Bir bakabilir miyim?
Evet. Evet Güneş.
Oynuyor.
Elindeki ne arkadaşlarına söyle bakayım hemen.
Bu bir teleskop.
Evet, teleskobumuz da geldi. Ve işte arkadaşlar en güzeli bilgisayarımız.
En güzeli.
Barbie bebeğimizin, evet pardon, öğretmenimizin bilgisayarı.
Evet, buradan kendi videomu açıyorum. Buradan kendi videomu açıyorum.
Lütfen abone olunuz. Lütfen bildirimleri açmayı unutmayınız. Lütfen beğeni atınız. Lütfen yorum yapınız arkadaşlar.
Hadi hadi Sinem öğretmeni çıkartalım.
Evet, yorum yapan arkadaşlarımıza güzel bir hediyemiz olabilir arkadaşlar bu arada.
Evet.
Ee, bizi sıkı takip eden arkadaşlarımızla da görüşüyoruz. Bursa'dan bir arkadaşımız vardı.
Bursa.
Bursa'dan.
Evet.
Neydi acaba ismi, hatırlayamadım şu an. Ona buradan selamlar gönderiyoruz.
Evet.
Evet, şimdi Bursa, Bursa.
Bursa mıydı, Urfa mıydı bir yerde?
Bursa'dan bir arkadaşımız var.
Deniyor.
Arkadaşlar bunun büyüğü de var. Güneş.
Evet.
Gösterelim mi arkadaşlara?
<laughs> Ya anne ya, onu sonra gösteririz.
Evet arkadaşlar, büyük bir dünyamız da var. Hatta gece lambası arkadaşlar, ışığı da var.
Evet.
Güneş onu çok seviyor ve Güneş onu İzmir'den hediye olarak aldı kendisine.
Kimden?
Evet, onu da gösterelim size bir videomuzda arkadaşlar.
Tamam.
Geldik öğretmenimize.
<laughs> Öğretmen çıkamıyor.
Öğretmenimizin Öğretmenimizin de kıyafeti çok güzelmiş. Çok komik ama ben onu şeffaf olduğu için göremedim.
Olmuş.
Az kalsın çöpe gidecekti deney gözlüğümüz.
Aa.
Benim de gözlük kullanma vaktim gelmiş.
<laughs> Zaten kullanıyorum ya.
Şimdi evet, Sinem'e bakar mısınız arkadaşlar?
Sinem.
Merhabalar, Sinem öğretmen ben. Nasılsınız arkadaşlar?
Şimdi Güneş Hanım bir
Evet, Güneş'le biz çok güzel deneyler yapacağız. Siz de bir sonraki videoda deneylerimizi isterseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar.
ben de açamadım.
Şimdi Güneş deney gözlüğünü açıyor, bana veriyor ve ben Güneş'e çok güzel deneyler yapacağım.
Ben de açamıyorum.
Güneş, sen hala deney açamamışsın.
Açamadım.
Kutuyu açamamışsın. Seninle nasıl deneyler yapacağız?
Çok sıkı paketlemişler. Ne yapacağım?
Seninle nasıl deneyler yapacağız biz?
Ya ama çok sıkı paketlemişler. Bak açılmıyor işte.
Arkadaşlar, bana bildiğiniz bir deneyi yazar mısınız? Çok basit olan bir deney. Önerir misiniz?
Evde olan ama.
Burada videoda birlikte yapabileceğimiz bir deney. Sizler evde yaptıysanız bana mutlaka yazar mısınız? Yorumlarınızı bekliyorum. Evet Güneş'cim, senin bildiğin bir deney var mı?
Ne?
En sevdiğin deney ne Güneş?
Bilir mi?
Evet.
Şu hani iksir koyuyorlar içine. Bak mesela. Şöyle. Hani böyle iksir koyuyorlar.
Evet.
Tüplerden de koyuyorlar böyle. Sonra e, üstüne bir tane tüpten ekliyorlar da fışkırıyor ya böyle.
O zaman bunu birlikte yapalım mı arkadaşlar?
Ah.
Ben hemen yardımcı olayım. Evet arkadaşlar, hemen açıyorum.
Merhaba.
Hemen açıyorum.
O sırada Sinem öğretmen size dansını göster göstersin. Ben Sinem öğretmen. Her yerde çöp şişe kutular. Yere düşüp ayılıp sallanıp. <laughs>
Evet, bazı deneyler çok sakıncalı arkadaşlar. Gözümüze sıçrayabilir ya da gözümüzü yakabilir.
Değil mi?
O yüzden bazı deneyleri gözlüğümüzü takmayı unutmayalım.
Evet. Hadi hadi bir tane deney yapalım.
Evet. Bir deney yapalım mı arkadaşlar?
Hadi yapalım.
Hemen hızlıca bir deney yapalım. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ama ilk araştıralım. Videomuzda deney. Evet.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Deney videomuzda hepinizi bekliyoruz ve mutlaka arkadaşlar lütfen yorumlara bir deney yazıyorsunuz.
Ben ben o en sevdiğim deney yapacağım.
Bekliyoruz.
Ben o en sevdiğim deneyi yapacağım. Bir araştırayım bakayım en çok ne kullanılıyormuş. Bizde olan malzemelermiş.
Evet.
Video.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.